Köylerimizde yani kent dışındaki yani gecekondular, gettolar, varoşlar, efendim çöküntü bölgelerinin dışında bizim tarımsal üretim biçimi olarak tanımladığımız köylerde devletten kim kaldı? Okullar yok. Ebesi yok, hemşiresi yok, köy grup ziraat teknisyeni yok. Orman muhafaza memurları yok. Kütüphaneler yok. Hiçbir şey yok. Çok az şey kaldı. 1924 Köy Kanunu'nu incelememiz gerekiyor. Köy Kanunu'nu da bu arkadaşlar kaldırdılar. Şimdi kent kırsalı yani gettolar, varoşlar, gecekondular, apartmanlaşma bölgeleri yani rantın ve pragmatizmin köy kırsalına enjekte edildiği, geçiştirildiği, geçirimleştirildiği veya yerler, yani eski gecekondu bölgeleri, yani 60'lardan sonra gelen nüfusun birinci, ikinci, üçüncü kuşakları. Bunlara da artık devlet değil başka şeyler hakim. Yani Alman sosyolog Tönnies'in cemaatleşme ve cemiyetleşme kavramlarına iyi bakmamız gerekiyor. Bizim televizyonlarda tarımla ilgili çıkan arkadaşların işte atalık tohum bilmem ne, ben duymuyorum bile bunları. Şov alanı değil tarım.